Neyimi çevirsem kar tutuyor toprak. Terlememiş, soluk soluğa kalmamışım sanki. Bana yürürken burkuluyor mu ayağın? Sesin çatlıyor, çatallanıyor mu? Beyaza çeviriyor kış toprağı. Terim de, soluğum da ikinci bir lisan ediniyor. Kırmızı kurdele takıyor sesim yakasına. İnandığın Allah böylece daha büyük oluyor. Bunlardan bahsetmek ancak böyle mümkün olurdu. Yakalandığım her şey, öksürük krizleri, hastalıklar, polisler ve icra takipleri patlayarak yüzüme bulaşıyor. Bir kurt peşime düşüyor. İkimiz de aç ve yaralıyız. Bir kurt yüzümü yalıyor. İkimiz de zayıf ve kanlı. İnandığın Allah habire hakim ve mutlak. Gönenerek sürtüyor düşmanlarım bıçaklarını yüzüme. Bunu geldiğim yerde sana benzetirdi görenler. Titriyor dünyayı düşündükçe dünyayı düşünmek. Kurt gözlerini bile eğiliyor gözlerimle. Düşmanlarım beyaza çeviriyor kanımı. İnandığın Allah'a iman ediyor hepsi, ne güzel. Birdenbire kar tutmayı öğreneceğim. Bu beni allak bullak edecek. Neyinle, beni nasıl küreyeceksin? Hem ne diye, beni hangi niyetle? Kar tutmayı ve kurt olmayı öğreneceğim. Bu beni parça pinçik edecek üstelik. Neremden beni ve neden, nerenle ve nerede? İnandığın Allah, ne yapsam benden daha güzel. Yokuşlara bakıyorum ya da baktığım her yer yokuş. Bana inerken düşmek geçiyor mu aklından? Gözün korkuyor, için bulanıyor mu hiç? Ciğerlerim kirli ve güçsüz ama yine de bir kurtla öpüşmeye değer. Kar tutan bir kurtsa bu üstelik ve dişleyecek gibiyse boynumu yokuştan inişi. Düşümden kendime çarparak uyanıyorum her sabah. İnandığın Allah'a bakıyorum ya da baktığım her şey inandığın Allah.